İdeal soğutma için iç ortamda bulunan insan sayısı, insanların yaş ve cinsiyetlerine bağlı olarak soğutma için yaklaşık yirmi dört yirmi beş santigrat derecelerde ayarlanan bir set sıcaklığıyla ideal soğutmaya ulaşabilirsiniz. on sekiz santigrat derece gibi düşük sıcaklıklara set edilen bir klima hem yüksek enerji e, maliyetine sebep olacak hem de aynı zamanda dış ortamdan iç ortama giren birinin e, konforsuzluk hissi yaşamasına sebep olacaktır. Benzer şekilde e, fan hızımızın sürekli yüksek devirde seçilmesi hem boyun ağrısına e, hem de sırt ağrısına sebebiyet verebilir. Bu nedenle fan hızının otomatik modda çalıştırılmasını tavsiye ediyoruz. E, son olarak klimanın panjurlarının e, sürekli aynı yöne bakması o yön, o bölgede oturan kişinin e, rahatsızlık hissetmesine sebep olur. Son olarak panjurların da sürekli aynı yöne bakması o yönde oturan bir insan varsa e, onda konforsuzluk hissi yaratacaktır. Dolayısıyla panjurların da salınım moduna alınarak otomatik olarak salınım yapmasını ideal soğutma için tavsiye ediyoruz.